Abi şimdi bu buranın en acı dürümü.
Evet. Turşu sos tut. Güzel benziyor.
Ben acı bu arada hiç sevmem normalde.
Nasıl sevmiyorsun ya?
Sen acı sevmediğim için evime gelip bana araba kırdırttın abi.
Tamam ama o... Abi tamam da ama o acı, o başka bir acı.
<laughs>
Bu öyle bir acı değildir diye düşünüyorum ben.
Bakalım bak göreceğiz.
Bu şey dürüm.
Ha.
Ne deniyor buna? Soslu kol dürüm mü? Evet.
Hatay dürümü mü?
Aynen. Acıyı çok koymuşlar.
Hmm.
Şu yeşillerin hepsi acı ve çok acı.
Ama beğendim ha.
Abi acı oranı doğru tutturulmuşsa eğer sen yandıkça yemek istersin.
Ah. Ah. Bayağı bir yandım ha.
Bu o göz.
Oh.
Hayır abi çok koymuşlar.
Oo.
Her yerde görüyor. Baksana bu kadar olmalı yani.
Ya gözler yaşardı mı?
Oh. Çok iyi. Güzel ama çok acı.
3 numarası mı bu?
Vallahi mi?
Abo.
Bağırsakta problem çıkarabilir. Sakalın çok şey oldu.
Ah.
Sos oldu.
Ah. Hmm.
Yok yanıyorum. Abi kahvaltı niyetine de acı yenir mi ya?
Bunun çıkışı çok kötü olacak akşam.
Ana.
Ah. Ah.
Güzel ama.
Yediriyor.
Gezdiriyor. Yiyeceğim hepsini.
Açım ya. Bir yesim geliyor ya.
Benim de yesim geliyor. Ben de açım, ben de yanıyorum, yemek istemiyorum ama güzel de yiyesi de geliyor insanın, kafam karıştı.
<laughs> Abi.